Ego zordan ve acıdan beslenir. İlla ki zor olması lazım ama hakikat dediğin öyle bir şey. Kolay ve basit. Bu senin zannın. Anladın mı? Yani bedenin hazır olmaması ya da başka bir şey. Hazır olacak bir şey yok zaten. Bu senin kendi hakikatin ki. Sende var olan bir şey. Bir şey çalışacaksın da, bir şey yapacaksın da hazır hale getirmeyeceksin. Tüm eğitimler de arkadaşlar sizi hazır hale getirmek değil. Görüşünüzdeki, bakışınızdaki karaltıları kaldırmak. Kendi varlığınızdaki bu hakikatin olduğunuzu görmek, kabul etmek. Yoksa tekamül etmeniz için değil arkadaşlar. Bizim öğretimimizde onları kabul etmiyoruz. Tam ve bütünsün, mükemmelsin. Anlatan. Sadece bunu hatırlaman gerekiyor. Onu hatırlaya, hatırlaman için unuttuğun ne varsa, görmeni engelleyen ne varsa onları çekiyoruz. Tamam. Yaradan tüm eyleminde, tüm yaşamında tam ve bütün, mükemmel.